Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bir gitar dersiyle karşınızdayım. Bu ders daha önce hiç gitar çalmayan, eline ilk defa gitar alan arkadaşlar için çekiliyor. Bir başlangıç dersi olarak düşünebilirsiniz. Bu derste ne yapacağız hemen ondan bahsedeyim. Bu derste arkadaşlar gitarla, akorlarla melodi çalıp şarkı söylemeyi öğreneceğiz. Biliyorsunuz bunu çok insan yapar. Çalmayan birçok insan da buna hayran olur. Ne kadar güzel çalıyor, söylüyor diye. Şimdi bu işin aslında ne kadar kolay olduğunu size göstereceğim. E, fakat bunun için tabii ki önce birkaç bir şey öğrenmemiz gerekiyor gitar üzerinde. Akor denilen bir e, olgudan bahsedeceğim size. Akor nedir arkadaşlar? Aynı anda iki ya da daha fazla notanın çalınmasıyla ortaya çıkan ses. Ve hani işte görüyorsunuzdur hep az önce ben e, dersin başında da çaldığım gibi işte bazı pozisyonlar basarak gitar üzerinde böyle şeyler çalarlar ve bunun üstüne şarkı söylerler. Ee, işte biz bu basılan ve çalınan seslere akor diyoruz. Gitar üzerinde ortalama basılabilir üç bin tane akor var. Tabii çok fazla gibi geliyor kulağa fakat biz bugün bunlardan sadece iki tanesini kullanarak çok basit bir e, Türkçe şarkı çalacağız ve söyleyeceğiz. Şimdi hemen bu iki tane akora geçelim arkadaşlar. Şimdi öncelikle ilk akorumuz La minör diye bir akor. Küçük kameradan da şöyle ben göstereyim. Şu şekilde bir basımı var. Peki neymiş bu? Bakın. En alt tel boş. En alt telde bir şeye basmıyorum. Bir üst telde birinci perdede. Birinci parmağım şu şekilde. Bakın üçüncü parmağımı bir üst telde ikinci perdeye ve ikinci parmağımı da onun üstüne koyuyorum. Yavaş yavaş tekrar gösteriyorum. İkinci teldeyim, birinci perde. Bir üst tel, ikinci perde, bir üst tel, ikinci perde. Sonra tınlatıyorum, bu bir la minör. Nasıl basacağız? Parmaklarımızın ucuyla basacağız tabii ki. Birazcık sert ama çok sert değil. Elleriniz acıyacak kadar sert basmayın. Ve şu sesi çıkartmaya çalışın. İlk basışta, ilk denemelerde kötü ses çıkacak. E, çat pat, cız, çok iğrenç sesler çıkabilir. Hiç onları umursamıyorsunuz. Mesela ben size bir acemi taklidi yapayım. Muhtemelen ilk yeni başlayan bir arkadaş bunu aslında Şöyle sesler duyacak. Fakat hiçbir şekilde umursamasın. Tekrar tekrar basmaya çalışsın. Bunun çalışma taktiği şu arkadaşlar. Basıyorsunuz, çalış, çalıyorsunuz, kaldırıyorsunuz. Bas, çal, kaldır. Sürekli kaldır bas şeklinde bu akoru şöyle deniyoruz, çalışıyoruz. Bu birincisi La minör akoruymuş. Yazılışı da A M şeklinde. A harfi e, La notasını e, temsil ediyor. Küçük M'de minör diye bir akor çeşidi. Zaten majör ve minör iki tane çeşidi var, ana e, akor çeşidi. Bunlardan biz şu anda minör olanı, yani La minörü öğreniyoruz. Şimdi gelelim ikinci akorumuza. İkinci akorumuz arkadaşlar mi majör. Nedir biliyor musunuz? Az önce la minör basmıştık ya şu şekilde. Bütün parmaklarımı bir üst tel, tellere geçirerek ortaya çıkıyor. Bakın la minördü. Bütün parmaklarımı bir üste çıkarttım. Bir üstteki tellere. Peki sıfırdan nasıl yapılıyor? Bu sefer en alt iki tel boş, üçüncü telde. Birinci perdeden başlıyor. Dördüncü teldeyim. İkinci perde ve beşinci tel yine ikinci perde. Mi majör akoruymuş ve gösterimi de E şeklinde. Bunu da ayrı olarak çalışıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Basıyorsunuz, çalıyorsunuz, kaldırıyorsunuz. Tekrar bas, çal, kaldır. Bas, çal, kaldır. Yine kötü çıkan seslere hiç umursamıyoruz, hiç aldırış etmiyoruz arkadaşlar. Şimdi diyelim ki bu ikisini hasbelkader yaptınız, idare eder. Sonra sırayla çalışacağız. Çünkü az sonra şarkı çalacağız ya bu akorlarla. O yüzden bize lazım. Ne yapacağız? Önce la minör basıyorum. Sonra hop bir üste çıkartıyorum mi majör. Arka arkaya. La minör, mi majör. Mesela hadi biraz daha acemi taklidi yapalım. Nasıl yapacaksınız? Siz şöyle yapacaksınız. La minörü tek tek dizdiniz. Çalacaksınız. Sonra bir üste çıkarken yine tek tek dizebilirsiniz arkadaşlar. Mi majörü. Sonra tekrar tek tek inebilirsiniz. Ve tek tek çıkarsınız. Yani demek istediğim şey hemen acele ve hızlı olmasına çalışmayın. Olmaz zaten. Çok yavaş çalışacaksınız. Hatta mesela çalışta çok sıkıntı çekerseniz bu sağ eli bırakacaksınız. Sadece sol elle bir yukarı, bir aşağı, bir yukarı, bir aşağı. Bu şekilde çalacaksınız arkadaşlar. Sonra da tekrar sağ eli devreye sokacaksınız. Peki sağ elle nasıl vuracağız onu söylemedik. Arkadaşlar tek yapacağınız şey şu sağ elinizin parmaklarındaki şu tırnakların üstüyle, tırnaklarınız da uzun olması gerekmiyor. Bakın benim çok kısa tırnaklarım şu anda. Üstüyle şöyle gelişi güzel aşağı doğru vuracaksınız arkadaşlar.
Şu şekilde. Çok basit. Şu. Bu şekilde vuracaksınız. Şimdi bu dediğim akorları şarkıya geçmeden sadece bu akor kısmını bile en az üç, üç gün, dört gün, beş gün çalışmak gerekiyor. Onu söyleyeyim. Hemen böyle yarım saatte, bir saatte olmaz. Birkaç gün ayıracaksınız buna. Kötü sesleri asla aldırış etmeyeceksiniz. Göreceksiniz o kötü çıkan sesler birkaç gün sonra daha iyi, bir hafta sonra daha da iyi, birkaç hafta sonra mükemmel çıkmaya başlayacak zaten. Kesinlikle sinirlerinizi bozmayın. Aldırış etmeyin kötü seslere. Şimdi hadi geçelim şarkıya. Çok konuştuk, çok anlattık. Arkadaşlar bugün eski bir Türkçe şarkı çalacağız. E, Hayat Bayram Olsa isimli şarkıyı çalacağız. Hepimiz biliriz bu şarkıyı, meşhur bir şarkıdır. Neden bunu çalacağız biliyor musunuz? Çünkü dünyanın en kolay şarkılarından bir tanesi. Az önce öğrettiğim iki tane akordan meydana geliyor. La minör ve mi majörle ortaya çıkıyor. Peki bir şarkı çalarak nasıl söylenir? Hemen ona başlıyoruz. Arkadaşlar şu anda ekranda şarkının sözlerini görüyorsunuz. Şarkının sözlerinin üzerinde de gördüğünüz gibi bazı kelimelerin üzerinde akorlar var. A, M yani la minör, E, mi majör şeklinde. Bunlar niye yazılıyor ve bunları görünce ne yapacağız? Arkadaşlar şöyle. Bu kelimelerin hangi kelimelerin üzerinde hangi akor yazıyorsa tam o kelimedeyken o akoru çalıyoruz ve o sırada şarkıyı söylüyoruz. Şimdi teoride çok basit ama uygulamada biraz zorlayabilir. O yüzden size ritmi bile inanılmaz bir şekilde kolaylaştırarak vereceğim. Ne yapacağız arkadaşlar? Ritim bile değil. Sadece tek vuruş yapacağız. Bakın nasıl. Şimdi la minörle şu dünyadaki derken tam şunun üstünde la minör var gördüğünüz gibi. A, M neydi la minör? Alttaki şu akorumuz şuydu. Şimdi bunu çalmakla başlıyoruz ve şarkıyı da söylüyoruz. Nasıl? Şöyle bakın. Sadece tek vuruş yapacağım ve onun üzerine şarkıyı söyleyeceğim. Bakın. Şu dünyadaki en mutlu kişi mutluluk verendir. Dir derken, çünkü bak veren dir. Tam dir hecesinin üzerinde mi majör yazdığı için mi majöre geçtik. Ve buradan devam ediyoruz. Şu dünyadaki sevilen kişi sevmeyi bilendir. Yine tam sevmeyi bilen dirin sonunda tekrar la minöre geçtim. Neden? Çünkü öyle yazıyor. Yani hangi hecenin üzerindeyse o yeni akor, o heceyi tam söylerken geçiş yapıyoruz. Anlatabildim mi? Devam ediyorum. Şu dünyadaki en güçlü kişi güçlükten gelendir. Şu dünyadaki sevilen kişi insanı sevendir. Bütün Buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza, bütün dünya buna inansa falan filan diye gidiyor. Gördünüz mü? Mantık çok basit. Yani hangi hecenin üzerinde, hangi kelimenin üzerinde o akor varsa yeni akor, tam onu söylerken o sırada yeni akora geçiyoruz. Şimdi tekrar yeni başlayan arkadaşlar için hep konuştuğumuz için diyecekler ki ya ben bu akorları sizin gibi hızlı geçemiyorum. Hocam çok normal, inanılmaz normal. Ne yapacaksınız? Geçişlerde kötü çıkan sesleri tekrar söylüyorum, aldırış etmeyeceksiniz. Şimdi size bir acemi taklidi yapayım. Bakalım başla. En başta basacaksınız la minörü. Şu dünyadaki en mutlu kişi mutluluk verendir. Kötü sesler çıkacak aynı böyle. Hiç aldırış etmek yok. Şu dünyadaki sevilen kişi insanı sevendir. Aynı bu şekilde bakın arkadaşlar. İlk defa bastığınızda, takılsanız da, yavaşlasanız da umursamıyorsunuz, devam ediyorsunuz. O yüzden sadece bir taklidi yaptım. Bu da böyle bir şey. Gördünüz mü? Ne yaptık? Sadece tek vuruş yaptık. Şu. Tempomuz da şu oldu. Şimdi bunu çalışacaksınız. Bu birinci seviyeydi. Ders bu kadar değil. Daha ikinci ve üçüncü seviyeye geçeceğiz bu derste. Bunu birkaç gün çalışacaksınız. Çok güzel hale getirdi, yani getirdiğinizde bir sonraki aşamaya geçeceksiniz. Peki bir sonraki aşama ne? Hadi biraz süsleyelim şimdi. Bu şekilde vurmuştuk ya. Şimdi arkadaşlar şu şekilde yukarı aşağı vuruşlar yapacağız.
Ben bunları vur çek şeklinde adlandırıyorum. Bundan sonraki derslerde bu şekilde adlandırmaya devam edeceğim. Nasıl? Şöyle. Vur, çek, vur, çek, vur, çek. Peki ne yapıyorum? Aşağı vuruş yaparken yine şu tırnaklarımızın üstüyle şu şekilde süpürüyormuş gibi vuruyorum. Yukarı doğru çıkarken ise sadece baş parmağımın tırnağının üstüyle vuruyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Şöyle küçük kameraya da gösteriyorum size. Aşağı inerken şu, yukarı çıkarken baş parmak. Şu şekilde. Bunu herhangi bir tane akor basarak önce çalışabilirsiniz. Sonra bunu biraz çalıştıktan sonra şarkı, şarkıya uygulayalım. Hadi bakalım. La minör basıyoruz ve ritmimizi çalmaya başlıyoruz. Hız bu. Şu dünyadaki en mutlu kişi mutluluk verendir.
Şu dünyadaki sevilen kişi sevmeyi bilendir. Şu dünyadaki en güçlü kişi güçlükten gelendir. Şu dünyadaki en mutlu kişi insanı sevendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza, bütün dünya buna inansa
falan filan. Bu böyle. Gördünüz mü? Nasıl daha dolu oldu şarkı. Daha da güzel oldu. Sadece vur çek yaparak değiştirdik çalmamızı. Vur çek, vur çek, vur çek, vur çek. Bu da ikinci seviyeydi. Hadi diyelim bunu da çalıştınız üç beş gün. Bu da fena değil hale geldi. Şimdi üçüncü seviyeye geçeceğiz arkadaşlar. Bu biraz daha zorlayacak. Üçüncü seviye dediğimde ritmi biraz daha süsleyeceğiz. Ne yapacağız? Şöyle bir şey yapacağız. Bu sefer arkadaşlar vur, vur, çek, vur, vur, çek, vur, vur, çek şeklinde çalacağız. Nasıl olacak? Bakın tekrar gösteriyorum. Vur, vur, çek, vur, vur, çek, vur, vur, çek. Şarkıdan bağımsız çalışın. İki akoru sırayla. Her akoru dört kere çalıyorum. Bakın. Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört. Şeklinde çalışın önce bayağı bir, sonra şarkıya deneyin. Neden biliyor musunuz? Çünkü yeni her öğrendiğiniz ritimde şarkıyı söylediğiniz anda elleriniz karışacak. Ritim karışacak. Çünkü burada beynimizi ikiye bölmeyi öğreniyoruz. Ve bu da yepyeni deneyen bir insan için biraz zor, sıkıntılı, e, uyuz bir dönem. O yüzden birazcık e, sabır göstermeniz gerekiyor arkadaşlar. Hadi şimdi bakalım bu ritimle çalınca nasıl daha güzel olacak görelim. La minörleri basıyoruz. Ritmimizi çalmaya başlıyoruz. Sonra tabii ki şarkı.
Şu dünyadaki en mutlu kişi mutluluk verendir. Şu dünyadaki sevilen kişi insanı sevendir. Şu dünyadaki En güçlü kişi güçlükten gelendir. Şu dünyadaki sevilen kişi insanı sevendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, lay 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 falan filan. Böyle bir şey. Bakın nasıl daha güzel oldu, gördünüz mü? Süsledik ritimle. Ama tekrar söylüyorum, yeni başlayan arkadaşı bu üçüncü seviye dediğimiz bu ritim biraz e, sinir eder, uyuz eder arkadaşlar. Önce diğerlerini halledin, sonra buna geçin. Hem de böyle aynı gün içerisinde değil, yayarak, birkaç güne, birkaç haftaya yayarak yapın ki e, çok fazla sizi sinir etmesine izin vermeyin. Arkadaşlar bu dersimiz bu kadardı. Temel birinci dersimizde buna üç beş gün, birkaç hafta çalıştıktan sonra şuraya tıklayarak ikinci derse de geçebilirsiniz. Oradan devam edebilirsiniz. Fakat lütfen daha fazla gitar dersi videosu için kanalıma da abone olmayı ve videoyu beğen tuşuna basmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda tekrar görüşeceğiz. Bay bay.